Stars oynuyoruz. Aşamalım çok düşük olduğunu gördüm. Arkadaşlarımınki çok böyle fazla. Daha doğrusu fazla değil de ne diyeyim. Benimki çok düşük. Hiç oynamamışım ben çünkü zaten Brawl Stars oynamıyorum ben. Tabii sizde sadece video çekerken oynuyorum. Normalde hiç genelde oynamıyorum o yüzden. Şimdi biraz aşamalı kasacağım. Bugün çok enerjim nedense. O yüzden hemen başlayalım. Vakit kaybetmeyelim. Hadi bakalım. Aşamalı ne geliyor? Ödül ama severiz. Evet. Nedense çok enerjiyim. Çok, çok fazla enerjiyim. Ne olsun? Frank. Frankie. Evet başla. Aa! <laughs> Koş. Turla turla bak. Koşun. Koş. 3 2 1. Koş. Haydi yalah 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 koş. Yürü yürü. O mavi yıldızı biz alacağız. Hayır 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 hayır. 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 Galiba çok enerjik olmamam lazım. Uf, çok enerjik olursak böyle oluyormuş. O zaman biraz sakinleşelim, değil mi? Değil mi? Evet, 8 olduk. Aha, Leon'un görünmez oldu. Leon öldür. Leon öldür. Hayır. Leon'u öldürmem lazım. Hayır, hayır ya. Şu Leon'u öldürsek var ya oyun biter direkt. Yeneriz. Ama bizdeki Leon değil, farklı. Karşı takımdaki Leon. Onu bir öldürelim var ya. <gasps> 9 olduk, tamam, onu öldür. Nerede o Edgar? Edgar kes. Nerede o şey? Lan yeter. Aa. Kes onu, kes kes. Ya bir tane kaldı. Şimdi öleceğiz. Kaç. Edgar kaç. Al işte. 22 oldu. Yine yenildik. -1 yedim. Mükemmel. 1 yani 1. Neyse. Spy. Ha bir dakika. Brawl okey. Brawl okey ile Spike gider. Aa bakın. Benim adım Selim. Karşı taraftaki kart değil de bizim takımdaki kişinin diğer adını da şey Selin. Bak görüyor musunuz? Selim'le Selin yan yana.
Box Spike'la oynuyorum. Neyse. Çok güzel duruyor. Bak. Altında şey sıçma sesi geliyor. Diye ses geliyor. Ay hayır. Mortis var. Mortis var. Mortis var. <gasps> Hayır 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 hayır. Çok kolaydı. Bir dakika, hayır. Tamam tam geldi. Ya hayır. Haydi. Helal. Çok fena. Sıkıştırdım. Kaka fırlatıyorum. Her yer kaka oldu ya. Bugün her yer kaka olacak şimdi. Her yer kaka oldu. <laughs> Çok güzel ya. İyi ki de bir şey değil mi almışım bu kostüm. Bu gizemliydi. 299 elmas mıydı? Öyle bir şeydi. Bayağı şey olmuş. İndirime gelmiş. Ben de alayım derim. Hadi bakalım. Pıst pıst pıst. Çok güzel ses geliyor ya. Diye bir sesler geliyor. Tabii çok fazla vurursan, eğer bir defalayıp adamla tak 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 vurursan biraz sinir bozucu olabilir. Mortis Mortis Mortis. Yedik. Oraya bir sürü kaka göndereyim. Gidelim hadi. Hadi. Hadi girsin ya. Ya gel gel. Hadi. Hadi. Ya. Uf, boşluğa kaçırdım. O kadar kötü oynuyorum ki. Hayır, hayır. Yes. Yes, tamam. Allah'tan çok kötü vurdu. Helal gol atsana. Piper Allah senin. Neyse. Piper'a ben report edeceğim. Piper edebiliyor muyum? Gıcık Piper. Şikayet et.
Şikayet et. Ettim. Aa, ağla Piper. Ya senin yüzünden kaybettik. Topu anca öyle beklet. Galiba biz aşamalı kasmayacağız da aşamalı düşeceğiz. Niye böyle ya? Hadi canlanın. Ne bu? Elmas kapmaca. Leon olurum. Bak ne olsa söyleyeyim mi bence? Şu, öneriyorum. Frank ol. 6 tane El Primo oldu. Kesin oynayamayacak bir şey söyleyeyim mi? Ya da oynayabilecek ya çok güzel oynayacak ya da çok kötü oynayacak. Arasından biri. Bak. Bizim takım hep şey bronz. Aa! Sınırsız şeyim var. <laughs> Ya. Ay. Hayır. Ya kesiyordum. Rosa. Angelo. Hadi Edgar. Helal. Lan ölsene Angelo. Barley geberdi. Ultim doldu. Ben ultiyi sona saklayacağım. Takımı ben taşıyorum şu an. Yes. Koş. Yes. İyi ki de görünmez oldum. Son bir saniye. Yes. Sonunda bir maç kazanabildik be. Yes. Gümüş bir olduk. İyi ya, kasmışız en azından. Bir seviye yapmışız. Bakalım ödülü ne bunun? 1, 2, 3, 4, 5. Ah, ne ödülü? 2 ödül. Bir dakika, 2 ödül mü veriyor? Propes. Ha, Propes'e bas. Bir dakika lan, şunu alabiliyor muyum? Ha. Aa, bir dakika. Bir puan daha atlamam lazım. Efsanevi açacağım. Bir dakika. Bir puan daha atlayayım, efsanevi açacağım.
Hiç videoda galiba efsanevi çıkarmadık. Yani efsanevi stratejisi çıkarmadık. Haydi bakalım. Buradan güzel bir ne var? Kostüm versin de karakter verebiliyor mu? Karakter verebiliyorsa karakter versin. Kostüm verebiliyor onu biliyorum. Karakter veremezse kostüm versin. En kötü de eğer şeylerden elmas ya da kredi gelsin. Kredi gelsin en kötü. Bastım. Oyuncu simgesi mi? Yani en azından evet, oyuncu simgesi de bir şeye benziyor. Değil mi? Evet tamam. Knockout. Bir dakika, knockout 5'e 5 mi? Göremedim. Tık. Edgar olayım. Yeni kostüm aldım arkadaşımla oynarken video dışı bir tane böyle kostüm satın aldım. Doktor Edgar mıydı bunun adı ne? Ama hala hızlı silahşör Edgar mıydı? Hala o emoji var bende. Biraz bir dakika, bir dakika, canımı doldurmam lazım. Doldur. Emiz öldü. Emiz, Emiz. Ha, görmedim seni. Öldüm. <laughs> Öldüm. Hadi koş. 3 kişiyiz. Yeni 3 kişiyiz. <gasps> Hayır. Son kişi kalmış, o da Spike. Spike'ın bir üstüne atlasam var ya. Dur gidiyor. Yes, kazandık. Üstüne atlamama gerek kalmadı. Emiz nerede duruyor? Hayır ya. Colt öldürdü beni. Ya Colt beni vurmasaydı ben Leon'u öldürüyordum. Emiz helal de Spike seni vurdu ya. Şimdi bizim takımdaki Leon, hadi başar artık. Herkes senin orada olduğunu biliyor. <gasps> Colt kes. Koy ya. İki taraftan da Leon geliyor. Hadi son tur ya.
Tarık'mış adı. 66 Tarık 66. Sen biraz dinlen çünkü takımı sen taşıyorsun. Bir de ki aha ben de kaldım. Ben noob'um. Ben noob'um. Edgar'la ben noob'um. Kimseyi kesemedim ki. Herkese azar azar vurdum. <laughs> Eksi 10. Çok kötü. Eksi 10 yedik. İleride eksi 100 yiyeceğiz. Abi bir şey geldi. Aa, kostüm gelecek. Bir dakika. Bir dakika lan kostüm. Ha şimdi kostüm evet. Ve bu ne? Papi ne yazıyor lan? Papyrus. Papyrus Frank. Ne bu işi anlayamadım. Ama deneyeceğim. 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 Heh. Bir dakika bir şey görüyorum. Brawl Pass ne zaman gidiyor? 4 17 saat 33 dakika. Neyse. Umurumda ama değil. Çünkü artık Brawl Pass aldık. Frank. Savaş topunda aslında El Primo gider ama. El Primo olmayayım ya şimdi şu Frank'in şeyini deneyeyim sonra olur. Hadi lan seçin artık. 8, 6, 4, 3, 2, 1, 0. Vermeyecek işte. Andrea kim ya? Hadi. Ha bak sıcak bölgede Frank gider. Celal mi? Evet. Oh son anda. Yine aynı şeyi yaşayacağız zannettim. Ortaya koş. Direkt ortaya. Ortaya koşalım. Hemen ortaya koşalım. Deneyeceğim nasıl vuruyor? Güzel vuruyor. Orada geliyorlar. Geliyorlar. Vur kafalarına. Tak. Tak. İndirdim hepsinin kafalarını. Benim biraz dinlenmem lazım. Şurada ben kalayım.
Tamam, yeniyoruz. Fark atıyoruz şu an. Fark atıyoruz. Hadi Cordelius. Aa, pompalıyla vurdu, yeter. Vurmayın artık ya. Bir altın olalım, bir elmas olalım ya. <laughs> Lan yeter. Yetti canıma, vallahi yetti. Koş. Hayto. Hayto diye isim mi var ya? Ben yine saklanıyorum şuraya. Daha. Yok. Evet, kazandık. Kaç veriyor? Artı 100. Yani. Gümüş bir mi? Bir dakika. 8, 6. Hadi son bir maç daha oynayalım. Ha ne olacaktım ya? Ben bir şey olacaktım. Ya bir dakika, ben bir şey olacaktım. Ne olacaktım? Barley oluyorum ya. Ne olacaktım? Hiç aklıma gelmedi. Frank olayım sonra şunu olurum demiştim. <laughs> Ne olacaktım unuttum. Abi de Brawl Okey gelmiş ya. Keşke Frank alsaydım. Tam üstüne oturdum ha. Onu da yap. Hayır hayır hayır. Ortaya şey atarsam ne olur? Topu alsana, ne bekliyorsun? Şu topu alın, yes. Alsanıza. Almıyor eşekler. Ya Ems. Uyuma. Ems uyuyor. Ne biçim takım ya bu?
Yes, öldürdüm. Adamlar işbirliği yapıyor ki. Ya hayır. <gasps> Yine gittik. Bir kere de bir şey yenek ya. Aha. Sonunda tuttum ya. O kadar sinir oldum ki konuşmayı unuttum. Neyse hadi bitsin. Bu kadar yapalım. Ne diyeyim? O zaman evet. Aa, tam 20 dakika olmuş. O zaman arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Diğer videolarda yine aşamalı kasacağız. O zaman ne diyeyim? Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.